Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlere nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Bu, e, önce Google'dan Google'dan şeye gidiyoruz. Google'dan Vale Sophie yazıyoruz. Ondan sonra istediğiniz bir tane introyu seçin oradan. Lan bir dur lan. Ben yaptım. O yüzden yapmayacağım. İndiriyorsunuz işte falan filan. Altta sayıyor. Ya da bir tane göstermek için gö- yapayım. Ha, bak benim yaptığım intro öncesi. Yorumlama yazan yerine kendi isminizi yazacaksınız. O nasıl yapılır? Hep sorular geliyordu. Şimdi yapacağım. Bir dur abicim bir dur. Bu değil. Şimdi durduruyoruz. Buradan daha fazla göster deyip download yazıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi şuna şöyle bir yapalım. Allah. Şimdi şunu yapalım. Böyle yaptık. Bu sayacaktı şimdi. Sayıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bekliyoruz bunu böyle saymasını. Kaçıncı geliyor? Saysın arkadaşlar. Hmm. Hmm. Saydı. Ondan sonra download diyoruz. Sizi bir siteye götürecek. Gördüğünüz gibi böyle Mediafire diye bir tane siteye getirdi sizi. Sonra download diyoruz buradan. Bu aşağı gidiyor. Ben yaptığım için biraz çabuk doldu. Abi sen bir git ya. Bir sürü açmışım ya. Sonra şunu şuraya getiriyoruz. Atıyoruz şuraya. Şimdi gördüğüm için kutusuna koyayım. Ondan sonra bu böyle. Şuraları kapatabilirsiniz isterseniz. Ben şöyle bir kapatayım şunları. Ondan sonra da tabi size Camtasia Studio olması gerekiyor. Camtasia Studio ile yapabilirsiniz. Şunları bir sileyim ben. Tabii ki. Çünkü intro şeyini falan göstereceğim. Şöyle. Şuradan ben şunu şöyle şey yapayım. Bir dakika arkadaşlar. Bir de intro böyle açıyoruz burayı. Önce clip M P dört. Şunu şuraya atıyoruz.
Ne yapayım? Nerede? Heh, bak buraya gelmiş. Sonra arkadaşlar bunu buraya atıyorsunuz. Başlatıyoruz. Tam burada durdurun. Tam burada. Biraz daha geri alın. Tamam. Burada durduruyorsunuz. Şu şuna tıklıyorsunuz. Şu sonra bu. Böyle ben yapmıştım zaten önceden. Araya değil ya. Şey yapayım ben şunu. Şimdi iyice buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Yok. Nerede? Tamam, ben bunu yaptım. Döndürmek için şuraya getiriyorsunuz. Ses fena geldi. Ondan sonra da şuradan şöyle diyorsunuz. Abi ya, hep yaptığım yanlış. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Tamam. Böyle oluyor. Ondan sonra göstereyim. Sessiz ama. Sesini yapmak için şunun dosyasını açıyoruz. Şuradan Song M P üç var. Onu şuraya atıyoruz. Ay yanlış yere attım ben. Bu hangisini ya? Böyle. Bu şarkıyı çok seviyorum. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Ee, ondan sonra şuradan import media diyorsunuz. İstediğiniz bir tanesini seçin. Ben şunu atayım. Aç diyoruz. Bu yanlış şey yapın. Ha, şunu şöyle bakalım bir nasıl oluyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Kemal.
Evet, oldu arkadaşlar. Bu kadar. Ama nasıl YouTube'a atacağım derseniz şurada şeye basıyorsunuz. Size bu varsa bunu yapın. Bu yoksa bunun yerine olan bir tanesini yapın. Bende bu var. Boş lan niye mi şarkı koyuyor? Şöyle uyduralım gitsin bir tanesini. Son diyoruz. Kaydediyorum.
Yani. Arkadaşlar bu da olacak. Doldu mu ben videoyu başlatırım. Arkadaşlar ben çok yavaş yüklenmeye başladı. Ama işte ben kapatayım şunu, yapmayacağım. Çok geç yükleniyor buradan. İşte siz yapıyorsunuz. Bakalım bu sefer belki hızlı yüklenir. Yine yavaş yüklenmeye başlıyor. İşte böyle yapıyorsunuz. Sonra YouTube'a giriyorsunuz. Göstereyim. Bu benim bir tane çektim mesela ben. Minecraft oyuncuları. Ondan sonra buraya yükle diyorsunuz. O kendisi yükleniyor zaten. Atıyorsunuz. Ondan sonra buradan size yerel disk C'yi açıyor. Buradan istediğiniz bir tane videoyu çek diyorsunuz. Ama ben yapmayacağım şimdi bu videoyu çekerken. Olmaz. Ee, işte bu kadar oluyor. İyi izlemeler. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz sevinirim.